Arkadaşlar merhaba, Eyüp Hoca ben. Son zamanlarda sıklıkla aldığım bir soru. Hocam ben Türkçe dersine çalışmak istiyorum ama nereden başlayacağımı, nasıl başlayacağımı bilmiyorum. Ya da şu vakitte sıfırdan başlasak başarılı olabilir miyiz tarzında sorular. Bütün bu sorulara genel bir cevap olsun. Yoksa amacım size akıl vermek değil. Şöyle çalışın, böyle çalışın gibi akıl vermek değil. Sadece 15-16 yıldır bu işi yapıyorum. En uygun ya da çalışmaların karşılığını en iyi şekilde alabileceğiniz yöntem, sıralama vesaire, bununla ilgili bilgiler vereceğim size. Şimdi kalemleri, kağıtları hazırlayın lütfen. Bir plan oluşturacağız. Oluşturduğumuz plan çerçevesinde bir çalışma programı geliştirebilirsiniz kendinize. Lütfen kalemler ve kağıtlar hazır olsun. İkincisi, kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi de lütfen ihmal etmeyin. Bunu da ara ara söylemem gerekiyor. Evet, Türkçe dersine nasıl çalışmalıyım? Nasıl başlamalıyım? Hocam işte sınav ertelendi vesaire, sıfırdan başlasam başarılı olabilir miyim vesaire. Her şeyden önce şunu söyleyelim arkadaşlar. Hiçbir şey için geç değildir. Hiçbir şey için. Yani yeter ki sen bir karar ver ve verdiğin kararın gerekliliklerini yerine getir. Hiçbir şey için geç değildir. Yeter ki o kararı ver ve azmet, azim göster. Peki ben karar verdim, Türkçe dersine çalışacağım. Sıfırdan başlayacağım. Ne yapmam gerekiyor? Öncelikle girdiğiniz sınav, üniversite sınavı, girdiğiniz sınav KPSS, DGS, LGS fark etmiyor. Sonunda S olan bütün sınavlar. Bir kere Türkçe'de soru adedinin en fazla olduğu bölümü öncelikle bir cebinize koymanız lazım. Nedir o arkadaşlar? Birincisi sözcükte anlam. Öyle değil mi? Sözcük, cümle ve paragraf. Bu üç konu anlam sorularının çıktığı bölümdür. Sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragrafta anlam. Buradan 40 soru çıkıyorsa mesela 30'u buradan gelir. İşte 30 soru çıkıyorsa 20'si bu bölümden gelir. Bu bölümle ilgili bir kere en başta bir uzmanlaşmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Nasıl uzmanlaşacağız? Bir kere her şeyden önce hani bu konular için genellikle öğretmenler şöyle söyler. İşte kul ile Allah arasındadır. Sen okuduğunu anlayacaksın ve çözeceksin. Ya elbette kul ile Allah arasındadır ama Soru çözüm tekniğine hakim olursanız o mesafeyi daha da kısaltabilirsiniz. Yani kul ile Allah arasındaki o mesafe biraz daha kısalabilir. Yani okuduklarını daha kolay anlayabilirsin, daha kolay çözebilirsin. Bu konularla ilgili kanalıma konu anlatımları koydum. Paragrafla ilgili mesela detaylı konu anlatımları var. Henüz sözcük ve cümlede anlamla ilgili koymadım ama onlar da gelecek. Tamam, kul ile Allah arasındadır. Okuduğunu anlayacaksın. Birinci mesele budur. Eyvallah. Ama taktiklere hakim olmak sana hız kazandırır. Doğru sayını da çoğaltır, yükseltir. Dolayısıyla senin önce bu alanda bir uzmanlaşman lazım. Niye? Çünkü buradan 40 soru çıkıyorsa 30'u buradan geliyor. Ve dikkat edin, girdiğiniz deneme sınavlarında yaptığınız çalışmalarda şunu fark etmişsinizdir. Sınavı birazcık ciddiye alan bir vatandaş şuralardan çözdüğü sorularla 40 sorudan ortalama 30, 32, 28 o civarda bir net zaten çıkarıyor. Yani bu bölüm çoğu arkadaşınızın zaten yapabildiği bir bölüm. Ha, tamamını yapamıyorlar, biraz yavaş yapıyorlar vesaire ama insanların genellikle hakim olduğu bölüm. İşte insanların bu hakim olduğu bölümde sizin uzmanlaşmanız lazım. Uzmanlaşmayı nasıl yapacaksınız? Öncelikle ilk olarak bu konulara çalışıp bu konularla ilgili soru çözüm tekniklerini kavrayıp sınava kadarki geçecek olan sürede sürekli sorusunu çözeceğiniz ya da öğrendiğiniz taktikleri uygulayacağınız bir alan olmalıdır bu. Sınava yaklaştığınızda arkadaşlar artık sizin burada uzmanlaşmış olmanız gerekiyor. 30 soru geliyorsa bu bölümden bu 30 soruyu artık takır takır çözebiliyor olmanız lazım. Dolayısıyla çalışmalara benim size tavsiyem önce buradan başlayın. Yani sözcük, cümle, paragraf, buralarla ilgili neleri bilmem gerekiyor? Sorun çözüm teknikleri nelerdir? Nasıl hakim olabilirim bu alana? Önce burayı halletmeniz lazım. Evet, burası bitti. Sonra ne geliyor gençler? Ya hocam ben paragrafta soru kaçırmıyorum da dil bilgisi dedin mi ben de işler bitiyor. Yani dil bilgisi sorularını boş bırakıyorum ya da yanlış yapıyorum. Tamam. Dil bilgisine çalışacağım ama nasıl başlamalıyım? Hangi konudan başlamalıyım? Öncelikle 1, 2, 3 demiştik. Sırayla devam edelim. Dördüncüsü, eğer amacım dil bilgisi ise arkadaşlar öncelikle sözcükte yapı konusunu bir hatmetmem gerekiyor. Sözcükte yapı. Nedir bu? İşte sözcüklerin basit, türemiş, birleşik özellikleri, kökler, ekler, eklerin çeşitleri, eklerin özellikleri, işlevleri vesaire, bütün bunları kapsayan çok detaylı bir konudur, uzun bir konudur. Kanalımda da bununla ilgili yanlış hatırlamıyorsam 4 tane video paylaştım, uzun uzun videolar. Evet, detaylı bir konudur ama dil bilgisinin temelini oluşturan bir konudur. Önce buradan başlamalısınız. Sözcükte yapıyı hallettiğiniz zaman şimdiki yazacağım dil bilgisi konularına çok sağlam, güzel bir zemin hazırlamış oluyorsunuz. Evet, sözcükte yapıyı hallettim. Sonra arkadaşlar Ne gelecek? Sözcük türleri. Sözcük türlerine çalışmalısınız. Sözcük türlerini hangi sıradan çalışmalıyım? Şöyle. Önce şu isimler konusunu bir halletmeniz gerekiyor. İsim nedir? Özellikleri nelerdir? Vesaire. Sonra ister zamirle devam edin, ister sıfatla devam edin. Çünkü zamirler de sıfatlar da isimlerle alakalı konulardır. Zamir diyelim. İsmin yerini tutan sözcükler, zamirler. Zamirlerle devam ettim. Sonra sıfatları işledim. Sıfatları öğrendim. Zamirler, sıfatlar ve isimler işlendiğine göre artık ben tamlamalar konusunu işleyebilirim. Evet. Şimdi tamlamalar tamlayan ve tamlanandan oluşan söz öbekleri. Eyvallah. Ama sen zamirleri bilmiyorsan, sıfatları bilmiyorsan, isimleri bilmiyorsan tamlamaları kavraman zor olacaktır. Sözcükte yapı konusunda iyelik eklerini, tamlayan eklerini öğrenmemişsen tamlamalar konusunu öğrenmen zor olacaktır. Anlatabiliyor muyum? Şu ikisi arasında değiş tokuş yapabilirsiniz. Yani önce sıfatlar sonra zamirler ya da önce zamirler sonra sıfatlar fark etmiyor. Ama tamlamaları isim, zamir, sıfattan sonra ele almanız en güzel yöntemdir. Evet, tamlamaları da çalıştım hocam. Sonra ne yapacağım? Sonra arkadaşlar iki konu birbiriyle çok bağlantılıdır. Önce fiiller. Ancak fiilleri arkadaşlar şu şekilde ele almalısınız. Çekimli fiil ve fiilimsi. Bu iki konuyu öğrenmelisiniz. Çekimli fiil ve fiilimsi. Sonrasında da arkadaşlar zarfları ele alacaksınız. Zarflar. Çünkü zarfları öğrenebilmek için öncelikle çekimli fiil nedir? Fiilimsi nedir? Hani fiilimsinin detaylarını bilmek zorunda değilsiniz ama bir bakışta şu fiildir, şu fiilimsidir diyebiliyorsanız zarfları öğrenebilirsiniz demektir. Zarfları öğrendim hocam. Fiilleri, çekimli fiil nedir? Fiilimsi nedir? Bunları öğrendim. Çok detaylı bakmadım bu konulara ama cümlede fark edebiliyorum artık. Sonra da zarfları öğrendim. Eyvallah. Sonra ne gelecek? Sonra şu gelecek arkadaşlar. Edat, bağlaç ve ünlem. Ve böylece isim soylu sözcükleri, sözcük türleri içerisinde isim soylu sözcükleri halletmiş oluyorsun. Sonra tavsiyem şudur arkadaşlar. Şurada fiilleri çekimli fiil ve fiilimsi olarak yüzeysel bir şekilde öğrendik ya. Şimdi arkadaşlar çekimli fiil konusunu detaylı bir şekilde çekimli fiil Sonra fiillerin yapısı arkadaşlar, o da önemli bir konudur. Fiillerin yapısı. Hocam isimlerin, sıfatların yapısı yok mu? Elbette var. Ama soru potansiyeli olarak baktığımızda fiillerin yapısı daha çok karşımıza çıkıyor. Hem yapı bilgisi sorularında hem de yazım kuralları ile ilgili sorularda. Dolayısıyla ayrı bir başlık olarak attım. Yoksa siz isimlere, zamirlere, sıfatlara çalışırken onların yapısına da zaten bir değinmiş olacaksınız. En başta yapıyı öğrendiğiniz için. Evet, devam ediyorum. Fiillerin yapısını öğrendim. Sonra ne gelecek? Sonra arkadaşlar fiilimsiler gelecek. Fiilimsileri artık daha kolay öğrenebilirim. Niye daha kolay öğrenebilirim? Çünkü öncesinde ben isim nedir? Sıfat nedir? Zarf nedir? Bunları artık biliyorum. Burada bunları öğrendim. Öğrendiğim için artık fiilimsileri çok daha rahat, detaylı bir şekilde ele alabilirim. Anlatabiliyor muyum? Evet, fiilimsiler bitti. Bu arada tabii sözcükte yapıda mutlaka değineceksiniz ama şurada detaylı bir anlatım yapabilirsiniz. Ek eylem. Ek eylem konusunu ele alabilirsiniz. Hocam fiillerle ilgili bir de fiillerin çatısı diye bir konu vardı. Onu da ele almayacak mıyız? Hayır. O şimdilik dursun. Niçin dursun? Şundan dolayı arkadaşlar, sözcük türlerini bitirdim. 6. madde olarak arkadaşlar artık cümle kısmına geçmeliyim. 6. madde nedir o? Cümlenin ögeleri. Öge bilgisi. Cümle ögeleri. Bunu önce bir öğrenmeliyim. Peki zorlanacak mıyım ben cümlenin ögelerini öğrenirken? Hayır, zorlanmayacaksın. Niye? Çünkü sen artık sözcük türlerine hakimsin. Tamlamaları çok iyi biliyorsun. Ögelerle yakından alakalıdır tamlamalar. Tamlamaları biliyorsun. Sözcük türleriyle ögelerin bağlantısını kurabiliyorsun artık. Çünkü sözcük türlerine tamamen hakimsin. Dolayısıyla cümlenin ögelerinde zorlanmayacaksın. Cümlenin ögelerini öğrendin. Sonra ne yapacaksın? Şimdi araya fiilde çatı konusunu koyabilirsin arkadaşlar. Fiilde çatı. Hocam fiilde çatının ögelerle ne ilgisi var? Olur mu? Çok ilgisi var. Özne, yüklem bilgisine sahip değilseniz fiilde çatı konusunda zorlanabilirsiniz. Dolayısıyla benim tavsiyem önce ögeleri öğren, sonra fiilde çatıya geç. Daha sağlıklı, daha mantıklı olacaktır. Ve hatta cümlenin ögelerinde öğrendiğim birçok konuyu fiilde çatı konusunda tekrar edebilme şansın olacak. Onun dışında sözcükte yapıda öğrendiğin fiilden fiil yapan yapım eklerini tekrar fiilde çatıda ele alacaksın. Sonra sözcükte yapıda ele aldığın fiilden isim yapan yapım eklerini mesela fiilimsiler konusunda tekrar ele alacaksın. Bunlar hepsi birbiriyle bağlantılı. Sıralama da budur gençler. Fiilde çatıyı işledik, öğrendik. Sonra ne işleyeceğiz? Arkadaşlar tavsiyemdir.
Cümle türleri konusu. Hani şu basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle, anlamlarına göre, yüklemin türüne göre vesaire var ya. Cümlenin türlerini buraya koy. Sonra ne geliyor gençler? Anlatım bozuklukları. Anlatım bozukluklarını ele alabilirsin. Niçin? Çünkü anlatım bozukluklarının iki boyutu vardır. Nedir o iki boyutu? Biri anlama dayalı bozukluklar. Bu bağdaşıklık ilkesiyle ilgili olan. Onun zeminini zaten şurada hazırlamıştın. Özellikle sözcükte anlam konusunda. Anlama dayalı bozukluklar. Bir de dil bilgisi bozuklukları var. Ben dil bilgisinin tamamını öğrendim artık. Dil bilgisiyle ilgili bir problem olduğunda artık bunu burada rahatlıkla çözebilirim. Onun içindir ki anlatım bozukluklarını dil bilgisi konuları içerisinde son sıraya koyuyoruz. Hocam anlatım bozukluğundan çok soru çıkmıyor. Evet, mesela benim zamanımda 4-5 tane soru çıkardı. Artık bir tane çıkıyor ya da hiç çıkmıyor. Şimdi bizim amacımız ne? Eğer ortalama bir net çıkarmaksa tamam, anlatım bozukluğuna çalışma. Ama hedefin 40'ta 40 yapmaksa, değil mi? 40'ta 40 yapmaksa her konu benim için değerli ve önemlidir. Onun dışında arkadaşlar bu bölüm böyle. Sonra ne geliyor? 10. sıraya mesela ses bilgisini koyabilirsiniz. Şimdi bazı kitapları ya da soru bankalarını açtığınızda konu anlatımı ya da soru bankası, dil bilgisine ses bilgisinden başladığını görürsünüz bazı kitapların. Son derece sakıncalıdır. Niye? Çünkü ses bilgisini öğrenebilmenin yolu sözcükle yapıdan geçer arkadaşlar. Siz kök ve ek bilgisine sahip değilseniz açıkçası ses bilgisini kavramakta zorlanırsınız. Kök nedir, ek nedir, özellikleri nelerdir? Bunları bilmeniz lazım gençler. Dolayısıyla ses bilgisinin burada olması son derece mantıklı. Sonrasında ne gelecek? Yazım kuralları. Hocam yazım kurallarını en sona koyduk. Biraz sıkıntı olmaz mı? Olmaz. Şöyle. Yazım kurallarını en sona koyduk ki yazım kurallarının büyük bir çoğunluğu ezbere dayanır. Kural adı üstünde, kuralları ezberleyeceksin. En çok ezber hangi konudaysa ben o konuyu en sona koyarım ki sınava en yakın o olsun. Unutma ihtimalim ortadan kalksın. Sonrasında arkadaşlar noktalama işaretleriyle Türkçeyi noktalayabilirsiniz. Noktalama işaretleri. Hocam ben hangi sorudan ne kadar çözmeliyim? Evet, diğer bir soru da bu. Hangi sorudan ne kadar çözmeliyim? Filanca arkadaşım var, günde 400 tane soru çözüyor. Filanca arkadaşım 500 tane soru çözüyor. İşte ne kadar çözmeliyim?
Açıkçası ben bu konuda sizin kendi öz denetiminize güveniyorum. Yani ben hem okuldaki öğrencilerime hem de bana özel derse gelen öğrencilerime elbette azami soru çözme sayısı veriyorum. Mesela sözcükte yapı konusunu anlattım. Diyorum ki en az 4 test çözeceksin. En az 4 test. Sadece eklerle ilgili. Ha sen 4 test çözdün. Hala konuya hakim değilsin. Bunu 5 yap, 6 yap, 7 yap. O artık sana kalmış bir şey. Ama en az 4 çözmelisin gibi. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla size de söyleyeceğim budur. Siz kendinizi benden daha iyi tanıyorsunuz. Benim size vereceğim akla ihtiyacınız yok aslında. Sen sözcükte yapı konusu ya da isimler konusunu ele aldın. Ya bir test çözdün, iki test çözdün, üç test çözdün. Artık duruma hakimsin, soru kaçırmıyorsun. Tamam artık isimlerle ilgili muhabbetin bitmiş demektir. 400 tane soru çözmene gerek yok. Diğer konuya geç ya da diğer derslere çalış. Zaman kıymetli çünkü. Anlatabiliyor muyum? Soru çözme işini de böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu en başta verdiğim sözcük, cümle, paragraf öğrenildi. Öğrenildikten sonra şu konular işlenirken bir kenarda bırakıldı mı? Hayır. Sınava kadar sorusu çözülecek konulardır bunlar. Sınava kadar günlük taktikleri uygulayarak kendinizi geliştirmeye yönelik test çözümleri yapmalısınız. Şu üç konuyla ilgili. Bakın gençler, buradan tekrar söylüyorum. Videonun başında söylemiştim. 30'a yakın soru gelir. Eğer 40 soru varsa, geri kalan bölümse 10 soru. Ya da 30 soru varsa 20'ye yakını buradan gelir. Geri kalan 10 soru buradan. Ve sizin hedefiniz ne? Bu noktada hedefinizi iyi belirlemelisiniz. Ortalama bir net mi çıkaracaksın yoksa çok mu başarılı olacaksın? Arkadaşlar biliyorsunuz girdiğiniz sınavların çoğu sıralama sınavlarıdır. Yani senin çıkarttığın netten aldığın puan değil, o puan seni ülke sıralamasında nereye getiriyor? Onun için her soru çok kıymetlidir. Gerçekten çok kıymetlidir. Yani yıl gelir Türkçeden 35 net çıkarmışsındır. Bu 35 net seni diyelim ki 20 kişi girmiş sınava, 10. yapmıştır. Yıl gelir aynı 35 net seni 19. yapabilir. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla her net çok önemli. Her konu çok önemli. Senin hedefinle bağlantılı olarak. Ha hedefin ortalama bir sonuçsa, yani hocam ben 30 yapsam yeter, 25 yapsam yeter diyorsan zaten bu videoya da ihtiyacın yok. Yani birazcık çalıştığın zaman, biraz soru çözdüğün, sınavı ciddiye alarak soruları okuduğunda zaten 20 ile 30 arasında bir net çıkaracaksındır. Ama hedefin yüksekse, ben 40'ta 40 yapmak istiyorum diyorsan sana tavsiyem işte bu verdiğim sıralamaya göre konulara çalışmalısın.
Ha, aralara deneme sınavları sıkıştır. Çok güzel olur. Harika olur. Mesela şu 3 konuyu bitirdin. Araya bu 3 konuyu kapsayan, diğer konuların dahil olmadığı bir deneme sıkıştır. Sonra sözcükte yapıyı işledin. Sözcük türleri şuraya kadar geldin. Sadece bu konuları kapsayan bir deneme sınavı sıkıştırabilirsin araya. Harika olur. Sonra bu konular ögelere geçmeden şu arada kendini bir deneyebilirsin. Deneme sınavı yapabilirsin. Ben ne alemdeyim? Konulara ne kadar hakimim? İşlediğin yere kadar. Biliyorsunuz piyasada satılan kitaplarda bunlar veriliyor. Böyle 10 deneme var. Konu konu birikmiş. O tarz bir deneme kitabı alabilirsiniz. Sonrasında bir denemede şurada yaptınız. Konular bitince de artık çıkmış sorulara yönelmeye başlayın derim ben size. Çıkmış sorular. Özellikle de paragraf sorusu çözerken arkadaşlar. Şimdi ben paragraf soru çözüm teknikleri anlatıyorum. Okulda, sınıfta, özel derslerimde, bu videolarda. Bazen şöyle eleştiriler gelebiliyor. Hocam anlattığınız yöntem güzel de mesela şu soruda işe yaramıyor. Gösterilen soruya bakıyorum. Filanca yayının filanca sorusu. Bakın anlatılan teknikler her yayında işe yarayacak diye bir kaide yok. Çıkmış sorularda işe yarar. Niçin? Çıkmış soruların bir standardı var da onun için. Aldığınız yayınlardaki soruları benim gibi öğretmenler hazırlıyor. Haliyle bir standardının olmaması gayet normal. Ancak çıkmış soruların bir standardı var. Standardı olduğu için zaten o sınava alınmış sorular bunlar. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla paragraf sorularında özellikle çıkmış sorulardan çalışın. Ya hocam ben paragrafı biraz daha ciddiye almak istiyorum. O zaman şöyle yap. Önce çıkmış sorulardan başla işe. Tamam mı? Ya hocam ben kendimi biraz daha zorlayacağım. Zor sorular çözeceğim. Al eline ALES paragrafları çöz. ALES'te çıkmış sorular. O paragraflar biraz daha detaylı, biraz daha ağır, biraz daha zorlayıcıdır. Bu şekilde soru çözümünü tavsiye ederim size. Evet. Türkçe'ye sıfırdan başlayacağım hocam, nasıl başlamalıyım diyenlere güzel bir sıralamadır diye düşünüyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.